Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tarçınlı kek yapacağız. Hadi gelin bakalım. Açalım. Ben yumurtamızı dökelim. Yapmamız gerek. Arkadaşlar, birazcık daha karıştıralım, devam. Yumurtamızı. Yumurtamızı çırpıyoruz. Şimdi şeker arkadaşlar. Çok az dökelim bence. Şekerimizi çırpıyoruz. Ay, dökülmesin. Aşağı slime gibi oldu ama bu bir tarçınlı kek. Ama bana slime gibi geliyor. Bunu sıkı böyle oynayasım geliyor ama bu bir tarçı kek. Çok eğlenceli. Şimdi sıvı yağını dökeceğiz arkadaşlar. Hepsini döktük arkadaşlar. Şimdi bir daha karıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar ya, bunu ben çok sevdim. Çok eğlenceli. Yani slime gibi baksanıza. Ama bu bir slime değil. Bu bir tarçın keki. Bu. Bittiğimiz zaman ellerimiz. Şimdi sütümüzü koyalım arkadaşlar. Hepsini koyduk. Şimdi bunu bir daha karıştıracağız. Ha, baksana bembeyaz oldu arkadaşlar. O ama şey böyle böyle yapınca turuncu oluyor. Ama böyle yapınca bakın beyaz oluyor. Ay, çok hızlı karıştırdım. Böyle. Bitsin çünkü çok yoruldum ama birazcık eğlenceli. Çünkü başka tarçınlı kek yapmamıştım. Bu bizim sizlere ilk tarifim. Dökelim. 2 bardak. Mesela şimdi bir una daha bardak edeceğiz. Hadi gelin bakalım. Ay, çok güzel. Şimdi karıştıralım. Çırpmaya bir daha devam edelim.
Ama baksana şimdi karlar bembeyaz olacak. Oo. Aynı slime gibi.
Şimdi tarçınımızı da ilave edelim.
Tarçın ekliyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi tarçın ekliyoruz. Hepsini. Birazcık da limon kabuğu ekleyelim. Tamam. Şimdi karıştıralım arkadaşlar. Ya hazır olacak galiba. Arkadaşlar şimdi de emzik ezmesini şey yapacağız. Şimdi çikolata parçacıklarını ekleyelim.
Parçacıkları.
Bu kekimize çok güzel oldu. Süs yapacak. Şimdi de vanilyamızı dökelim. Şimdi de kabartma tozumuzu dökelim. Tamam bitiyor. Şimdi devam karıştıralım. <laughs> Çok ağır oldu bu. Karıştırmaya devam ediyorum. Slime. Ay. Yine çok ağır arkadaşlar. Vay ne kadar güzel. Bunu elime alıp sıkısım geliyor. Arkadaşlar şimdi bütün malzemeleri koyduk. Artık pişirme vakti. Şimdi kek kalıbına dökelim bunu. Kek kalıbını unladık. Kek yapışmasın diye. Bunların hepsini dökelim arkadaşlar. Birazcık elime değdi. Piştikten sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar hadi gelin bakalım bunun içine koyalım. Açar mısın? Şöyle.
Tamam. Çek elini.
Tamam arkadaşlar şimdi fırına kapatalım. Arkadaşlar peki kekimiz piştikten sonra görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar hadi gelin bakalım kekimiz pişti. Alalım kekimizi. Anne dur dur elim.
Nefis gözüküyor Miray keki.
Evet. Dur alayım şöyle.
Ver anne, ben tutayım.
Çıkardım.
Arkadaşlar, kekimiz burada işte. Minik bıçakla keseceğiz. Bakayım, bir tane bıçak alayım.
Şunu alayım.
Hadi bakalım. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Bir bakalım tadına arkadaşlar. Niye gelmiyor? Güzel, çok güzel yapmışım. Ellerine sağlık. Çok güzel. Baba. Komm schau.